Geriye doğru baktığımızda on dokuz yıllık iktidarda geçmiş hükümetlerle kıyaslandığı zaman her bir hükümet döneminde yapılan ayrı ayrı işleri kıyasladığımızda emin olun çok rahat ve net altını çizerek hepsinden daha başarılı olduğumuzu net olarak söyleyebiliriz. Bu konuda zaten tartışma bile yapılmıyor. Ekonomide başarılı mıyız? Evet, bitmiş bir ekonominin üzerine geldik. Başarılıyız çok şükür. Ulaştırmada başarılı mıyız? Başarılıyız. Rakamları söylememe gerek yok şimdi. Sağlıkta çok şükür. Şu pandemi döneminde bile birçok ülkenin, Avrupa'da güçlüyüm diyen ülkelerin sınıfta kaldığı bir ortamda yüzümüzün akıyla bu işleri yaptık ve pandemi döneminde bile otuza yakın sağlık tesisi açılışı yaptık. Enerjide başarılıyız. Hükümete geldiğimizde otuz üç bin otuz dört bin envalık bir gücümüz varken neredeyse yüz bin envaya yakın, yüzde altmışı da yenilenebilir enerjiden olmak üzere bir enerji kaynağına sahip olduk. Savunma sanayinde başarılıyız. Yani hükümet etme noktasında aklınıza hangi bir alan geliyorsa Allah'a çok şükür hepsinde başarılıyız. İstediğiniz geçmiş iktidarlarla kıyaslayın, hepsinden başarılıyız. Bu konuda AK Partili arkadaşlarımız başlarını dik tutabilirler. Evet, eksiklerimiz olabilir. Ufak tefek bilmeden de olsa yanlışlık yapabiliriz. İnsanız. Ama o hatalarımızdan çabucak dönüp ders alıp en iyisini yapma yolunda da elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Değerli arkadaşlar, tabii genelde bu başarıların yanı sıra çok şükür yerelde de bizler başarıdan başarıya koşuyoruz. AK Parti olarak dört kez seçimlere girdik. Hepsinde yine birinci partiyiz. Bugün Türkiye'de bin üç yüz seksen dokuz belediye var. sekiz yüz üç tanesi AK Partili belediyeler. Cumhur İttifakı olarak da ortağımız iki yüz otuz civarında belediye aldı. İttifak yaptığımız ortağımız yaklaşık bin otuz belediyemiz Cumhur İttifakı'na ait. İlçeler ve beldeler bazında bakıldığı zaman nüfusun yüzde yetmişine biz hizmet etmeye devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, neden genelde ve yerelde birinci partiyiz? Her girdiğimiz seçimden hala birinci olarak çıkıyoruz. İşte bunun cevabının verilmesi önemli. Çünkü bizler çok şükür bu milletin dilini konuşuyoruz. Eser ve hizmet siyaseti güdüyoruz. Algı peşinde değiliz. Çünkü algılar uçucu, eserler kalıcı. Biz eser bırakmaya çalışıyoruz, hizmet etmeye gayret ediyoruz. Ve aynı zamanda ekip olarak tarihe karşı bir misyonumuzun olduğuna inanıyoruz. Medeniyetimize karşı bir misyonumuzun ve borcumuzun olduğuna inanıyoruz. İnsanımıza karşı bir borcumuzun olduğuna inanıyoruz.
Çok şükür çok çalışıyoruz, gayret ediyoruz, şehirlerimizi imar ediyoruz ve insanlarımızın da duasını almaya devam ediyoruz. Birileri de algı peşinde koşmaya devam etsinler. Çünkü o algılar uçacak, hizmetler, yapılan eserler ortada kalacaktır. Bunu hiç kimse unutmasın. Aslında biz sadece bu dönemde bu hizmetlerle değil, Türkiye'de yerel yönetimlerde adeta bir devrime, bir milada vesile olduğumuz için de sevinmeliyiz. Çünkü doksan dört öncesinde bir belediyecilik anlayışı vardı. Genelde solun hakim olduğu yerlere dikkat edin. Herkes o günleri hatırlayacaktır. İdeolojik, takıntılı bir belediyecilik anlayışı vardı. Hizmet hiç düşünmezlerdi. Milletin beklentilerini göz ardı ederlerdi. Kafalarında sapkın bir ideoloji var. Ona gitmek için belediyeler bir vesile olarak görürlerdi. İşçilere adeta eylemden eyleme götürdükleri bir figüran olarak görürlerdi. Bunların hepsini yaşadık. Hele sosyal belediyecilik de bizimle beraber bir evre geçirmiş oldu. İktidar olduktan sonra da biraz daha güçlendik. İktidar gücünü de arkamıza alarak marka şehirler demeye başladık. Sonra da bu dönemde Sayın Cumhurbaşkanımızın da işaret ettiği tevazuun ön plana çıkacağı, insanların gönlünü alacağımız, yaptığımız her işi onlarla birlikte yapacağımız gönül belediyeciliği kavramını ortaya koyarak buna da prensip olarak sıkı sıkıya bağlı kalmaya gayret ettik. Değerli arkadaşlar, karşımızda bizim bu anlattığımız prensipleri yerine getirmiş, bizi geçen bir belediyecilik anlayışı ortaya koymuş bir grup var da biz de yeni sloganlar üretiyor değiliz. Biz kendi kendimizle yarışıyoruz. Zamanın ruhuna uygun olarak yapılması gerekenleri yapıyoruz. Çok şükür bu konuda da başarılıyız. Allah'a hamdolsun. Peki karşıdaki özellikle ana muhalefet ne yapıyor? Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Genelde ve yerelde iki tane stratejileri var. Çok net. Her baktığınızda bunu rahatlıkla görebilirsiniz. Birisi Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti karşıtlığı. Recep Tayyip Erdoğan gitsin de ne olursa olsun. Ne olacak kardeşim? AK Parti gidince ne olacak? Siz ne yapacaksınız? Millet sizi seviyor mu? Hayır. Oyunuzu artırıyor mu? Hayır. Onlarca yıldır muhalefettesiniz. Her gün bir yalanla ortaya çıkıyorsunuz. Hala size itibar eden kimse yok. Arkanıza düşen kimse yok. Ne yapacağınızı da bilirsiniz. Dostlarımızla birlikte ortak olacağız, iktidar olacağız inşallah. Kim o dostlarınız? Onu da söyleyemiyorlar. İYİ Parti'yi söylüyorlar, H D P'den utanıyorlar, arkada saklamaya çalışıyorlar. H D P'liler de kızıyor buna. Bizden niye utanıyorsunuz kardeşim? Ankara, İstanbul yoksa nasıl alacaktınız? Biz de söylesenize diyorlar. Biz olmasak siz mahvolursunuz zaten diyorlar. Ya susun neyse idare edin. Bak rahatsız olanlar var demeye çalışıyorlar. Sosyal politikalarınız ne olacak? Kültürel politikalarınız, gençlik politikalarınız, ekonomik politikalarınız nedir? Şu dostlarınızla birlikte yapacağınız iktidar için iki cümle söylesenize. Hayır yok, yıkım ekibi gibiler. Hele bir gidin siz, bakarız canım Allah kerim. Peki onlarla beraber Allah korusun İktidara gelirseniz H D P'ye hangi bakanlıkları vereceksiniz? Söylesenize bana. İçişleri iyi mi? Milli savunma? Gençlik mi? Milli eğitim mi? Bunların hiçbirisine cevap yok. Yok, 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 yok. Yapım işi zor bir iş. Medeniyet inşa etmek zor bir iş. Muhaliflerin geldiği, beş benzemezlerin, on benzemezlerin bir araya geldiği yerden medeniyet inşası çıkmaz. Ama ne yazık ki böyle bir politika izlemeye devam ediyorlar. İkincisi de bir başka daha stratejileri çok net, algı operasyonları. Bütün dünyalar algı üzerine kurulu. Algı ne demek? Yalan demek arkadaşlar. Yüz kızartıcı bir iş, utanılacak bir iş, düzgün, onurlu bir insanda olmaması gereken bir iş. Çünkü yapılmayanı yapılmış gibi göstermek, olmayanı olmuş gibi göstermek, insanları kandırmak için numara çekmek. Algı bu değil mi arkadaşlar? Algı ne başka? Bu işte. C H P'den avukatlar istifa etti. altı yüz elli milyon lira civarında ajanslara sırf algı için para döküldüğünü söyleyerek istifa etti. Evet, birinci işleri bunların bu ne yazık ki. Bütün dünyaları bunların üzerine kurulu. Üç yıla yaklaşıyoruz neredeyse. Daha taş üstüne taş koyan bir Cumhuriyet Halk Partili belediye görmedim. Herhangi bir iş yapma niyetleri de yok. Becerileri de yok. Hiçbiri yok bunların. Ama müthiş şekilde bir algı operasyonu çekmeye devam ediyorlar. Allah var, inkar etmeyelim. Heykel açıyorlar arada bir. İstanbul Büyükşehir Meclisi'ne tam üç bin otuz yedi tane teklif getirmişler arkadaşlar. üç bin otuz yedi tane. Arkadaşlarımızın karşı çıktığı, red oyu verdiği yetmiş üç tane arkadaşlar. E peki üç bin tanesine evet demişiz. Nasıl önünüzü kesiyoruz ya? El insaf ya. Önlerini kestiğimiz dedikleri şeylerden de yetmiş üç tanesi de ya parkın içerisine kütle dikiyorlar veyahut da onun satışını istiyorlar. Buna benzer çok haksızca karşı çıkacağımız, her an evet olmaz bu diyeceğimiz işler. Önlerini falan kestiğimiz yok. Peki.